Capcut yapımı. Video indirmeden editimizi yaptığımız yere geliyoruz. Ben foto üzerinde göstereceğim. Üzerine basıyoruz ve kopyalıyoruz. Kopyaladığımız yeri koyun. Diğerini koyarsanız değişiyor. Efektlerden video efektlerine basın. Mor turuncu aşamalı yazan efekti bulun ve ayarlaya basın. Renk 0, yoğunluk 100. Videonun tamamına yapın ve nesneden bindirmeyi seçin. Sonra bulanıklık efektini seçin ve az önce yaptıklarımızın aynısını yapın. Sonra bindirmeye basıp birleştiri açın ve atlatmayı videonuza göre ayarlayın. Ben genelde 50 yapıyorum. Stok videolardan siyahı seçin. Tam ekran yapın ve birleştirden bindirmeye basın, 100 olsun. Ve bitti.